İstanbul, dünyanın en büyüleyici şehirlerinden biri. Boğaz'ın suları Asya ve Avrupa kıtalarını ayırırken aynı zamanda birleştirdiği gibi bu şehrin futbol tutkusu da kıtaları aşan bir yangın gibi yanar. İşte bu hikayenin kahramanları Fenerbahçe ve Galatasaray. Tarih boyunca ezeli rakipler olmuşlar, aralarındaki rekabet hiç bitmemiş. Taraftarları birbirlerini sevmez, hatta nefret ederler desek yeridir. Bu sadece bir spor müsabakası değil, bir kültür savaşı, bir sınıf çatışması, bir kıta kavgası. Gelin bu hikayeyi en başından detaylıca, uzun uzun, hatta önceki anlatımın iki katı kadar uzun anlatayım. Sanki bir belgesel gibi, gece yatmadan önce dinleyeceğiniz bir masal misali. Ama içinde ateş, tutku, gözyaşı, zaferler, yenilgiler, unutulmaz goller, tartışmalı kararlar ve nesiller boyu süren bir miras dolu. Bu rekabet yüz on yedi yıldan fazla bir destan. Her maçı bir savaş, her golü bir hikaye, her taraftar tezahüratı bir çığlık. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, savaşlardan barışlara, şampiyonluklardan hezimetlere uzanan bir yolculuk bu. Detaylara inelim. Çünkü bu hikaye sadece skorlardan ibaret değil. İçinde insan hikayeleri, toplumsal yansımalar ve futbolun sihri var. Her şey Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarında başlar. bin dokuz yüz beş yılı İstanbul'un Avrupa yakasında Galatasaray Lisesi'nin öğrencileri tarafından bir kulüp kurulur. Galatasaray Spor Kulübü. Bu lise elit bir eğitim kurumu. Fransız etkisi altında aristokrat ailelerin çocukları burada okur. Kulübün kurucusu Ali Sami Yen, arkadaşlarıyla birlikte bir futbol takımı hayali kurar. Renkleri sarı kırmızı, aslan gibi güçlü ve gururlu. Galatasaray, şehrin entelektüel, batılı yüzünü temsil eder. İlk maçlarını oynadıklarında henüz rekabetin tohumları atılmamıştı ama kader onları bekliyordu. Kulübün kuruluşu sadece spor değil, bir eğitim ve kültür hareketiydi. Öğrenciler Fransızca konuşur, Batı modasını takip eder, futbol onların disiplin ve takım ruhunu pekiştirdiği bir araçtı. Ali Sami Yen kulübü kurarken, amacımız İngilizler gibi toplu halde oynamak, bir renge ve isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmek demişti. Bu vizyon Galatasaray'ı sadece bir kulüp olmaktan öte bir ideoloji haline getirdi. Boğaz'ın öteki yakasında, Asya tarafında bin dokuz yüz yedide başka bir hikaye yazılır. Fenerbahçe, Kadıköy'ün mütevazı semtlerinde doğar. Kurucuları İngiliz etkisi altında deniz fenerinden ilham alırlar. Fener kelimesi buradan gelir. Sarı lacivert renkler denizin mavisi ve güneşin sarısı ile bütünleşir. Fenerbahçe halkın takımıdır. İşçi sınıfı, esnaf, sıradan İstanbullular burada toplanır.
Kuruluşunda bile bir isyan ruhu vardır. Osmanlı döneminde spor kulüpleri yasaklanmışken gizlice antrenman yaparlar. Bu iki kulüp İstanbul'un iki farklı dünyasını simgeler. Biri elit, diğeri halkçı. Biri Avrupa, diğeri Asya. Fenerbahçe'nin ilk yılları zorluydu. İngiliz işgali altında kulüp üyeleri bağımsızlık mücadelesine de katılır, futbolu bir direniş aracı haline getirirler. Kuruculardan Ziya Songülen, Hikmet Topuzer ve Ayetullah Bey gibi isimler kulübü gizli toplantılarda kurar, renkleri seçerken Kadıköy'ün çiçeklerini bile düşünürler. Sarı papatyalar ve lacivert gece. Bu Fenerbahçe'yi halkın sesi yapar, bir semt kulübünden ulusal bir güce dönüştürür. İlk karşılaşma on yedi Ocak bin dokuz yüz dokuzda gelir. Papazın Çayırı'nda, bugünkü Şükrü Saracoğlu Stadyumu'nun yerinde dostane bir maç oynanır. Galatasaray iki sıfır kazanır ama bu sadece başlangıçtır. O gün sahada sadece futbol topu yuvarlanmaz, kıvılcımlar çakar. Maç sonrası oyuncular el sıkışır ama taraftarların gözlerinde bir kıskançlık parlar. Kimse bilmez ki bu maç bir asırlık bir destanın ilk sayfası. Bu ilk derbi o dönemki İstanbul'un karmaşasını yansıtır. Şehir Balkan Savaşları'nın eşiğinde ama futbol bir kaçış yolu olur.
Galatasaray'ın golleri Emin Bülent Serdaroğlu ve Celal İbrahim'den gelir. Fenerbahçe ise yenilgiye rağmen pes etmez. Bu maç toplam dört yüz dört randevunun ilki olur. Evet, iki bin yirmi altı itibariyle dört yüz dört kez karşılaşmışlar. Fenerbahçe yüz kırk altı galibiyet, Galatasaray yüz yirmi dört galibiyet ve yüz otuz dört beraberlik almış. Toplam gollerde Fenerbahçe beş yüz otuz altı, Galatasaray dört yüz seksen sekiz üstün. bin dokuz yüz onlara gelindiğinde rekabet kızışır. İstanbul Ligi'nde boy gösteren iki takım her maçta birbirlerini ezer geçer. on iki Şubat bin dokuz yüz on bir unutulmaz bir gün. Galatasaray Fenerbahçe'yi yedi sıfırla ezer. Bu derbinin en yüksek skorlu galibiyeti olur. Fenerbahçe taraftarları o günü kara gün olarak anar ama intikam ateşiyle yanarlar. Karşılık gecikmez. bin dokuz yüz on dörtte Fenerbahçe dört bir kazanır. Bu maçta Zeki Rıza Sporel'in golleri tarihe geçer. O, derbi tarihinin en golcü oyuncularından biri olur. Toplam yirmi yedi golle rekor kırar. Sporel, Fenerbahçe'nin efsanesi. Sadece gol atmakla kalmaz, kulübün başkanlığını da yapar. Savaş yılları araya girer, Birinci Dünya Savaşı ve Osmanlı'nın çöküşüyle futbol durur ama rekabet durmaz. Oyuncular cepheye gider, bazıları dönmez. Kalanlar futbolu bir umut kaynağı yapar. Cumhuriyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Futbol Federasyonu kurulur ve Süper Lig'in temelleri atılır. Bu dönemde derbiler milli bir olay haline gelir. Atatürk'ün bile maçları izlediği rivayet edilir. Bir rivayete göre Atatürk bin dokuz yüz otuz ikide bir derbiyi izler ve futbol milleti birleştirir der.
bin dokuz yüz otuzlar altın çağın başlangıcı. Galatasaray'ın efsanevi oyuncusu Metin Oktay doğar. Taçsız kral lakaplı gol makinesi. Fenerbahçe ise Lefter Küçük Andoniadis'le parlar. Yunan kökenli ama Türk futbolunun babası. Bu iki yıldız derbilerde sahayı inletir. Bir maçta Metin Oktay fileleri yırtar, gol olur. Lefter ise frikikleriyle kalecileri çaresiz bırakır. bin dokuz yüz otuz dörtte bir derbide şiddet çıkar, oyuncular yaralanır. Bu, rekabetin karanlık yüzünün ilk işaretlerinden. Taraftarlar maç günleri boğazı vapurlarla geçer, Avrupa'dan Asya'ya ya da tersi. Stadyumlar dolar taşar, biletler kara borsaya düşer. Ama rekabet sadece sahada değil, sokaklarda, kahvehanelerde devam eder. Bir Fenerbahçe taraftarı Galatasaraylı komşusuyla konuşmaz olur. Bu yıllarda derbilerde en çok görülen sonuç bir sıfır olur, tam yetmiş üç kez ki bu rekabetin gerginliğini gösterir. Lefter derbilerde on sekiz gol atar, Metin Oktay ise on dokuzla onu geçer. Oktay'ın hikayesi trajiktir. bin dokuz yüz doksan birde trafik kazasında ölür ama mirası yaşar. İşte burada derbinin atmosferini hayal edin. Stadyumlar meşalelerle yanar, tezahüratlar gök gürültüsü gibi iner. Fenerbahçe'nin Şükrü Saracoğlu'nda sarı lacivert dalgalar, Galatasaray'ın Türk Telekom Arenası'nda sarı kırmızı fırtına. Taraftar grupları, Ultra Aslan ve Genç Fenerbahçeliler birbirlerine meydan okur. Maç öncesi koreografiler, dev bayraklar, piroteknik şovlar. Taraftar kültürü bu rekabetin kalbi. Fenerbahçeliler Kanarya diye övünür, Galatasaraylılar Aslan diye kükrerir. Bir nesil bu hikayelerle büyür. Babalar oğullara bizim renklerimiz kutsaldır der. bin dokuz yüz kırklarda İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesinde derbiler devam eder. bin dokuz yüz kırk ikide Fenerbahçe beş bir kazanır ama savaş rasyonu yüzünden maçlar kısalır. bin dokuz yüz elliler şampiyonluk savaşlarının zirvesi. Fenerbahçe bin dokuz yüz elli dokuzda ilk Türkiye Ligi şampiyonu olur ama Galatasaray peşini bırakmaz. bin dokuz yüz altmışlarda Metin Oktay'ın golleriyle Galatasaray üstünlük sağlar. Bir derbide Metin Oktay'ın golüyle bir sıfır kazanırlar ama Fenerbahçe'nin taraftarları intikam diye bağırır. Oktay derbilerde on dokuz gol atar, rekor kırar. Bir maçta fileleri deler, gol sayılır. bin dokuz yüz altmış sekizde Fenerbahçe üç sıfırla ezer. Lefter'in son derbisi olur. Bu dönemde rekabet sosyal bir olgu haline gelir. Galatasaraylılar Cim Bom Bom diye marş söyler, Fenerbahçeliler Sarı Lacivert Şampiyon Fener diye haykırır.
Medya da işin içine girer. Gazeteler manşetlerle taraftarları kışkırtır. Turgay Şeren, Galatasaray'ın efsane kalecisi, derbilerde en çok oynayan oyuncu olur. otuz iki maç. Şeren milli takım kaptanı. Derbilerde kurtardığı penaltılarla anılır.
bin dokuz yüz yetmişler karanlık yıllar. Siyasi kargaşa Türkiye'yi sarsar. Derbilerde şiddet artar. bin dokuz yüz yetmiş dörtte bir maçta taraftarlar sahaya iner. Maç yarıda kalır ama futbol devam eder. Fenerbahçe'nin Cemil Turan'ı, Galatasaray'ın Hakan Şükür'ü gibi yıldızlar doğar. Turan derbilerde on iki golle parlar. Şükürse on bir gol atar. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Fenerbahçe iki bir kazanır ama hakem tartışmaları çıkar. bin dokuz yüz seksenler Avrupa macerasının başlangıcı. Galatasaray UEFA Kupası'nı kazanmaya doğru giderken iki binde Fenerbahçe de Avrupa'da adından söz ettirir. Ama derbilerde asıl hikaye bin dokuz yüz seksen dokuzda Fenerbahçe beş bir kazanır, Galatasaraylılar utanç duyar. Bu maçta Tanju Çolak'ın hat-trick'i unutulmaz. Çolak Avrupa gol kralı olur. Bir başka olay, bin dokuz yüz seksen yedide Galatasaray dört sıfır kazanır, Prekazi'nin frikiği efsaneleşir. bin dokuz yüz doksanlar efsane maçların dönemi. bin dokuz yüz doksan altıda Fenerbahçe altı sıfırla ezer. altı Kasım faciası diye anılır Galatasaray'da. Graeme Souness, Galatasaray Teknik Direktörü, galibiyet sonrası Fenerbahçe bayrağını sahaya diker. Unutulmaz bir provokasyon. Taraftarlar öfkeden deliye döner, sokak kavgaları çıkar. Bir derbide hakem kararları yüzünden oyuncular yumruklaşır. Hakan Şükür, Fatih Terim gibi isimler rekabeti zirveye taşır. Terim, İmparator lakabıyla Galatasaray'ı şampiyon yapar. Ama Fenerbahçe'nin Alex de Souza'sı gelir. Brezilyalı yıldız derbilerde on üç gol atar, frikikleriyle efsane olur. bin dokuz yüz doksan dokuzda Galatasaray iki bir kazanır, Hagi'nin golüyle. Hagi, Karpatların Maradona'sı diye anılır. iki binler modern çağ. iki binde Galatasaray UEFA Kupası'nı kazanır, Fenerbahçe'yi kıskandırır. iki bin altıda son hafta derbisi. Fenerbahçe kazanır, şampiyon olur. Taraftarlar boğazı teknelerle geçer, kutlamalar günlerce sürer. Ama şiddet devam. iki bin on üçte bir derbide meşaleler atılır, maç durur. Bir Fenerbahçe taraftarı öldürülür, rekabetin karanlık yüzü ortaya çıkar. Yine de tutkusu bitmez. Jose Mourinho Fenerbahçe'ye gelir iki bin yirmi dörtte, Okan Buruk Galatasaray'ı yönetir. iki bin yirmi dört derbisinde Fenerbahçe bir sıfır kazanır ama tartışmalar bitmez. iki bin yirmi beşte derbilerde Leroy Sané ve Jhon Duran gibi yıldızlar parlar. Bir maç bir bir biter, Sané'nin golüyle. iki bin ikide Fenerbahçe bir sıfır kazanır, Rapaic'in golüyle. Ama Volkan Demirel'in kavgaları unutulmaz. Günümüze iki bin yirmi altıya uzanalım. Rekabet hala canlı, hatta daha da alevli. Toplamda dört yüz dört maça ulaşmış. Fenerbahçe yüz kırk altı galibiyet, Galatasaray yüz yirmi dört yüz otuz dört beraberlik ama ligde Fenerbahçe'nin elli üçe karşı elli üstünlüğü var.
Şampiyonluklar yakın. Galatasaray yirmi dört, Fenerbahçe on dokuz, iki bin yirmi dört itibariyle. Ama son yıllarda Galatasaray önde. Taraftarlar sosyal medyada birbirlerini ezer ama maç günü stadyumlar dolar. Bir Galatasaraylı Fenerbahçe forması giymez. Bir Fenerbahçeli sarı kırmızıdan uzak durur. Bu nefret nesilden nesile geçer. Babalar oğulları anlatır. Bizim düşmanımız onlar. Derbilerde en çok gol atanlar arasında Zeki Rıza Sporel yirmi yedi, Metin Oktay on dokuz, Lefter on sekiz, Alex on üç gibi isimler var. Sadece beş oyuncu bir maçta dört gol atmış. Celal İbrahim, Cemil Gürgen, Metin Oktay, Zeki Rıza Sporel. Bahri Altıntabak gibi oyuncular hem kendi kalesine hem de rakibe gol atmış. Ama bu rekabet sadece nefret mi? Hayır, futbolun güzelliği burada. İstanbul'un ruhu bu derbide gizli. Boğazın suları gibi akıcı, ateş gibi yakıcı. Taraftarlar birbirlerini sevmez, evet, ama onsuz da yapamazlar. Rekabet bitmesin diye dua ederler. Küresel bir fenomen. Yabancı yıldızlar gibi Drogba, Sneijder, Falcao Galatasaray'da, Van Persie, Özil, Dzeko Fenerbahçe'de oynar, derbiyi dünya izler.
Hakemler bile hikayenin parçası. Halil Umut Meler, dört derbi yönetmiş, tartışmalı kararlarla anılır. Ve bugün, on Ocak iki bin yirmi altıda Süper Kupa finali oynanıyor. Yeni bir sayfa yazılıyor. Mauro Icardi gibi isimler sahada ama Fenerbahçe sahadan çekilir gibi olaylar yaşanır. İşte böyle bir hikaye sonsuza dek sürecek. Daha da derine inersek, taraftarların kişisel hikayeleri var. Bir ailede bölünmüş loyalteler, derbi günleri yaşanan gerginlikler. Rekabet, Türkiye'nin sosyal yapısını yansıtır. Sınıf farkı, kıta ayrımı, hatta siyasi eğilimler. Medya, derbiyi abartır. Belgeseller çekilir, kitaplar yazılır. Unutulmaz anılar. Sabri Sarıoğlu'nun kaç atışları, Emre Belözoğlu'nun kavgaları, Felipe Melo'nun provokasyonları. Son on derbide Galatasaray dört, Fenerbahçe iki galibiyet almış. Goller on dört sekiz Galatasaray lehine. Ama sonunda futbol birleştirir. Düşmanlık sahada kalır, sokaklarda dostluk kazanır. Ya da kazanmalı. Bu destan her yeni derbiyle büyür. iki bin yirmi altıda bile. Ve eğer bu bir uyku belgeseli olsaydı, burada biterdi. Gözlerinizi kapatın, Boğaz'ın dalgalarını hayal edin.